Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler bu ders videomuzda onuncu sınıflar için safsızlık ve verim problemleri çözeceğiz. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Safsızlık problemlerine başlayalım arkadaşlar. Şimdi saf olmayan madde, yani bazı maddeler içerisinde farklı maddeler içerebilir, ihtiva edebilir deniyor. Bazı kelimeler bu şekilde ifade edelim arkadaşlar. Bu durumda aldığımız numunenin saflık yüzdesi vardır arkadaşlar. Ona göre bir çarpım yapacağız ve tepkimeye giren maddenin miktarı tespit edilecek. Yani o zaman şöyle bir şey anlıyoruz biz arkadaşlar buradan. Saf olan kısım ne yapar? Tepkimeye girer. Bakın tepkimeye giren madde demek ki ne olacaktır? Ee, saf olan kısım olacaktır. Bu bizim bilmemiz gereken birinci öncülümüz. İkincisi ise arkadaşlar tepkimeye giren madde miktarı bilinirse eğer diğer maddelerin molleri de ne yapılır? İşte gerekli işlemlerle işte öndeki katsayılara göre molleri bulunarak diğer maddelerin kütleleri veya hacimleri de bulunabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Bol miktarda soru çözmeye çalışıyoruz ki konuyu iyice anlayalım. Evet, elimizde bakalım bir kalsiyum karbonat cevheri var. Şimdi arkadaşlar cevher demek ne demektir? Şimdi bak cevher demek şudur. Bir karışım aslında bu. Yani şöyle aslında kalsiyum karbonat bir bileşik de içerisinde başka başka maddeleri içeren bir e, yapıdan bahsediyoruz. Yani kalsiyum karbonat sadece tek başına değil. Yani bu dört yüz gram sadece kalsiyum karbonat değil arkadaşlar. İçerisinde atıyorum belki magnezyum vardır, işte e, strasyum vardır, baryum vardır gibi. Bunların bileşikleri de olabilir içerisinde. Şimdi arkadaşlar mesela bir yerde bir maden çıkmış olsa, mesela diyelim ki bakır madeni diyelim. Arkadaşlar burası yüzde yüz bakır çıkmaz buradan. Ne olur? İşte bakırla beraber işte diyelim ki işte magnezyum da vardır, kalay da vardır, işte çinko da vardır falan. Ama tabii ki büyük bir oranda işte yüzde yetmiş gibi, mesela yüzde altmış gibi, yüzde elli gibi en azından ne vardır? Bakır vardır diyebiliriz o madende. Ama içerisinde başka başka maddeler vardır. Biz bu maddeleri inert maddeler adını da veriyoruz. Şimdi olayı özetledikten sonra bakalım. Şimdi bizim burada bir denklemimiz var. Hemen bu denklemi yazalım. Kalsiyum karbonat katısını arkadaşlar. E, tepkime önce denk mi diye bakıyoruz. Bak çok önemlidir. Ki tepkimeye bakıyorum. E, denk vermişiz. Pekala. Şimdi burada baktığımız zaman ne anlayacağız? Şimdi arkadaşlar diyor ki Na bölü iki tane karbondioksit gazı oluşuyor. Şimdi başlangıçta hiç yoktu biliyorsunuz, hani başlangıç, tepkime, sonuç diyoruz ya. Başlangıç karbondioksit yokken tepkime sonucunda e, ne kadar oluşmuş? Na bölü iki tane. Şimdi biz ne biliyoruz? Herhangi bir şeyin bir molü, bir mol karbondioksit deyince aslında bu Na tane molekül demektir değil mi? Na tane molekül oluyor. E peki bir molü bu kadar molekülse Na bölü iki tane molekül kaç moldür? E yarım moldür tabii ki. Bakın Na bölü iki. Demek ki son durumda sıfır nokta beş mollük bir karbondioksit varsa hiç baştan yokken e, demek ki sıfır nokta beş mollük bir değişim var. Peki bu neye göre olacak arkadaşlar? Şimdi bakın burada belli miktarda madde var tabii ki de. Burada arkadaşlar sıfır nokta beş mollük bir değişim var demek ki. He, evet ve tamamen ayrışmış. Yani aslında sıfır nokta beş molümüz varmış. Niye öyle diyoruz değişimi? Çünkü bak bire karşılık bir, sıfır nokta beş ise bu da sıfır nokta beş mollük bir değişim olması lazım. Ki tamamen ayrıştığına göre demek ki başlangıçta sıfır nokta beş mol madde vardı, hiç kalmadı. Demek ki bizim elimizde saf olan, bakın saf olan tepkimeye girer demiştik. Saf olan kalsiyum karbonat sıfır nokta beş moldür. O zaman N eşittir M bölü M A yapar mıyız? Bakın hemen yapalım. Çünkü neden? Biz bunun kütlesini bulalım. Saf olanı bulalım. E zaten bakın biz burada kütleyi nasıl buluyoruz? Kütle arkadaşlar e, mol ile M A'nın çarpımıdır. Dolayısıyla şimdi e, sıfır nokta beş mol çarpı M A'sı kaç bakın kalsiyum karbonatı yüz olarak direkt vermişiz. yüz. E, çarparsak bakın ne olur? Arkadaşlar elli gram. Bakın elli gram aslında saf kalsiyum karbonattır bu. Evet, elimizde bu vardır. Pekala arkadaşlar bize diyor ki ama dört yüz gram bir cevher varmış. Bu yüzde kaç saflıktadır diyor soruyor. O zaman ne yapacağız? Oran orantı yapacağız işte. dört yüz gramlık bir cevherin elli gramı kalsiyum karbonat ise acaba yüzde nedir diyeceğiz. Bakın böyle bir işlem yapacağız. Bakın dörtte biri yani ellide bir, ellide elli dörde bölersem yüzde on iki buçukluk bir saflık olduğunu hemen buradan tespit edebiliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi başka bir soru var. Şimdi burada bir yanma tepkimesi görüyoruz. Görüyorsunuz ki arkadaşlar bakın demir yanmış ve kırk gram demir cevher demiş. Bakın gene demir, yani buradaki kırk gram hepsi demir değil. İçerisinde başka başka inert yani safsızlıklar vardır diyebiliriz. Bunlar oksijen tepkimeye giriyormuş ve bakın pas oluşuyor. İşte demirin paslanması olayıdır. Hatta bu tepkime egzotermiktir bakın böyle ısıyı buraya yazabiliriz. Şimdi burada diyor ki burada cevherin kütlece saflık yüzdesi kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi ben bu tepkime yazarsam demir artı O iki yazarsam ve F iki O üç yazarsam şimdi bakın önceliğimiz ne? Hiç bakın kimyaya öncelikle baktığımız zaman ne yapıyoruz ilk başta? İlk başta yapmamız gereken şey tabii ki e, hiç mol bile bilmeseniz tepkimeyi denkleştirmeniz lazım. Çünkü atom sayısı korunması lazımdı. İki tane demir, iki tane demir koyuyorum buraya. Bakın üç oksijen, şuraya da ben üç bölü iki koyar mıyım? Böyle bunu yazabiliriz. Pekala şimdi buraya baktığımız zaman diyor ki bakın otuz iki gram pas oluşuyor. Yani başlangıç tepkime sonuç diye yazdığımız zaman arkadaşlar başlangıç hiç yokken tabii ki bu maddemiz son durumda bir miktar oluşuyor. Peki bu otuz iki gramı hemen mole çevirelim. N eşittir M bölü M A olduğuna göre F iki O üçün arkadaşlar ben hemen molünü bulabilir miyim? Bence bulabilirim. Kütle bölü M A, yani otuz ikiyi M A'sına böleceğim. Şimdi M A'sını hesaplarken iki çarpı elli altı artı, çünkü iki tane demir var, üç çarpı on altı diyorum. Bakın otuz iki bölü yüz altmış oluyor bakın buradan da. otuz iki bölü yüz altmış. Şimdi ben eğer bakın otuz iki bölü on altı olsaydı iki katı olacaktı. Ama yüz altmış olunca ne olur? sıfır nokta iki mol olur değil mi? Demek ki bakın başlangıç hiç yokken sıfır nokta iki mollük bir değişim var burada. Evet, bunu bu şekilde söyleyebiliriz.
Ee, arkadaşlar bu nereden geliyor? Bakın iki katsayılı bir şeyden geliyor. Demek ki bakın bire karşılık sıfır virgül iki molluk bir değişim varsa ikiye karşılık da demek ki buradan sıfır nokta dört molluk bir değişim var. Yani o zaman demek ki demirimizin, orijinal demirimizin, saf demir, demirimizin mol sayısı sıfır nokta dört molmuş. Peki hemen o zaman biz buradan gene kütlesine geçelim. Çünkü bize saflık yüzdesini soruyor ya, kütleye göre oranlarız. Çünkü başlangıç kütlesini vermiş. O zaman N eşittir M bölü M A yazdığım zaman gene arkadaşlar e ne yapıyoruz? Demirin kütlesini hesaplamak için demirin kütlesi demek demirin mol sayısıyla, ki mol sayısı sıfır nokta dört mol, demirin M A'sını çarpıyoruz ki M A'sı da elli altı. E hocam şurada önde iki var. iki ile çarpmıyor muyuz? Hayır arkadaşlar, altta bir şey varsa çarpıyorsunuz. Önünde bir şeyi mole göre oranlıyoruz. Bakın öyle bir şey yok. Peki bunu böyle yaparsak arkadaşlar elli altı çarpı dört iki yüz yirmi dörttür. O zaman yirmi iki virgül dört gramdır. Bak bu ne demek? Bu saf olan demir. Yani tepkimeye giren olan, e, tepkimeye giren madde saf olandır. Peki demek ki kırk gramlık cevherin yirmi iki nokta dört gramı saf. E ne yapıyoruz o zaman şimdi arkadaşlar? Ee, hemen bu kırk gram üzerine işlem yapıyoruz. kırk gramlık bileşikte yirmi iki virgül dört gram arkadaşlar demir var ise yüzde nedir diyeceğiz bakın. Buradan hemen işlem yapacağız. Buradan sıfır gider. E, hatta bakın ikiye beş kalır. O zaman içler dışlar çarpımından beş çarpı yirmi iki virgül dört. Bu da arkadaşlar e, pardon yanlış olmasın. Evet. kırkta yirmi iki virgül dört, beşte e, yüzde nedir diye bakıyoruz değil mi? Evet bak ha, şurada bir de tabii şurada on bir nokta iki var. Onu yapmayalım. Burada sadeleştireceğiz ya. Evet şurada yani şöyle yapacağız. beş çarpı on bir nokta iki çünkü yüzde çok fazla oluyordu. Yüzde arkadaşlar baktığımız zaman elli altı gibi bir değer gelecektir. Cevap da burada Denizli olacaktır. İşlemi yaparken bakın dikkat etmek lazım. Bazen hataya düşebiliriz. Aman diyeyim, dikkat edelim. Şimdi bakalım arkadaşlar, burada yine aynı tepkimeyi vermişim. Bu tepkime çok orijinal bir tepkime. Yani çok genel bir tepkime olduğu için bunun üzerine çok konuşabiliyoruz. Şimdi diyor ki bakın e, yüzde on saflıktaki e, bir numune var. iki yüz gramından kaç gram kalsiyum oksit elde edilir diye sormuş. Hemen bakalım arkadaşlar. Kalsiyum karbonat maddemiz var elimizde. Bunu ben açıyorum. Kalsiyum oksit ve karbondioksit şeklinde yazdık. Şimdi ne diyor? iki yüz gramlık bir numune. Yani iki yüz gram bu madde değil. iki yüz gramlık bir başka başka maddeler var ama bunun yüzde onluk saflıkta olduğunu söylemiş. O zaman ne yapacağız? iki yüz çarpı arkadaşlar on bölü yüz yaparsak buradan baktığınız zaman ne olur? Bakın şimdi demek ki aslında orijinal olan madde yirmi gram kalsiyum karbonattır. Yani elimde yirmi gramlık kalsiyum karbonat varmış orijinal olarak. Peki biz ne yaparız arkadaşlar? Biliyorsunuz ki molden yürürüz diğer maddelerin e, kütlelerini bulmak için. Şimdi neydi arkadaşlar biliyorsunuz ki N eşittir M bölü M A. Biz neyin molünü bulacağız? Kalsiyum karbonatın molünü bulacağız. Kaç gram bulmuştuk bakın? yirmi gram bulmuştuk. yirmi bölü M A'sı kaç? Kalsiyum karbonatın kalsiyum kırk, e, karbon on iki, e, kar, oksijen üç tane e, on altıdan yüz gelir bakın buradan. O zaman bakın ne oluyor?
sıfır nokta iki mol geliyor. Yani elimde aslında sıfır nokta iki mollük bir kalsiyum karbonat var. Peki ben ne istiyorum? Kaç gram kalsiyum oksit elde etmek istiyorum? Yani belli miktarda kalsiyum oksit elde etmek istiyorum. E zaten bakın şimdi ne kadar elde edebiliriz? E zaten bakın bire karşılık bir ise buradan sıfır nokta iki gittiğinde buradan başlangıç yokken sıfır nokta iki mol oluşması lazım. Yani bakın eğer iki olsaydı sıfır nokta dört oluşacaktı. üç olsaydı sıfır nokta altı oluşacaktı gibi. Evet, o zaman demek ki sıfır nokta iki mollük kalsiyum oksitin ben kütlesini bulmak istiyorum. N eşittir M bölü M A. Bakın hep aynı şeyleri yapıyor gibiyim. Evet öyleyim ama dikkat edin arkadaşlar. Siz de bol miktarda sorular çözmeye çalışın. Bakın konuların artık son videosu bu. Onu da söyleyelim. iki bölü on eşittir M bölü M A'sı kaç arkadaşlar? Kalsiyum kırk, bir de on altı elli altı. Bakın içler dışlar çarpımından işte on M eşittir yüz on iki ise M de buradan on bir nokta iki gram. Demek ki elimde on bir nokta iki gram kalsiyum karbonat olmalı. Evet, bu şekilde safsızlık problemlerini e, yine devam ediyoruz tabii ki. Bir tane daha sorumuz var. Bu soruyu da özellikle yazdım. Bu hani bakalım dedim. E, biraz da diğer konulara da öncelik olsun. Arkadaşlar şimdi metaller e, asitlerle tepkimeye girerler çoğunlukla ama bazıları girmezler. Şimdi asit baz konusunda bunu anlatacağız size tekrarda. Bu ikinci dönem konusu ama şimdi bu konunun burasıyla alakalı kısmı birinci dönem konusu. Şimdi bu, aslında burada bir bilgiyi verdik. İkinci dönem şu bilgiyi vermeyeceğiz size. Civa H C L tepkimeye girmemektedir bilgisini vermeyeceğiz. O bilgiyi senin bilmen gerekiyor. Ama burada bir bilgiyi size verdik. Şimdi bazı metaller asitler tepkimeye girmez. Civa gibi mesela. E, civa tabii oksijen asitle tepkimeye girer ama H C L tepkimeye girmez. Onları anlatacağız ikinci dönem arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde bir karışım var görüyorsunuz ki. Şimdi karışım problemlerini daha önce yapmıştık biliyorsunuz değil mi? Hani ne yapıyorduk? Alüminyum var bir elimde, bir de H C L var. İkisini ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Şimdi e, elimizde bir yani bir metal metal karışım, bir alaşım var gibi düşünelim. Bunu biz H C L'ye attık. H C L'ye atınca bak ne olur? Burada tepkime gerçekleşir mi? E, pardon bunu e, yanlış oldu. Şunu civa yazacaktım ya. Evet, civa yazacaktım şuraya. Arkadaşlar yanlış oldu. Civa. Civayı H C L'ye attık. Ama bak diyor ki civa H C L tepkimeye girmiyor. O zaman burada, burada tepkime yok. Bu demek ki civa H C L'ye karşı asalmış. Onu da söyleyebiliriz. Peki bu tepkime gerçekleşir mi? Arkadaşlar bu tepkime gerçekleşir. Ve ne açığa çıkıyormuş bakın? Hidrojen gazı açığa çıkıyor. Bakın buradaki hidrojen açığa çıkıyor. Demek ki alüminyumla klor kendini bağlıyor. Peki bak burada bilmen gereken bir şey var. Geçen sene gördük. Şimdi alüminyumun yükseltgen basamağı üç A'da olduğu için artı üçtür. Klor da yedi A'da olunca eksi birdir. Çaprazlayınca bakın bak bu üç A'da olunca alüminyum değil mi biliyorsunuz ki yükseltgen basamağı artı üç. Klor da yedi A'da yükseltgen basamağı eksi bir. Çaprazlayınca A L C L üç bileşiği oluşur bakın. O zaman bu tepkimeyi devamlı yazalım. Ne oluyor? Alüminyum klorür A L C L üç artı H iki gazı oluşuyor bakın. Böyle bunu yazdık. Peki tepkimeyi tabii denkleştirmemiz gerekiyor. Şimdi şuraya üç koyarsam üç klor ama üç hidrojen oluyor. Şurada üç bölü iki koyayım bakın. Önemli. Şimdi bunu böyle yazdıktan sonra bize demiş ki bakın altı nokta yetmiş iki litrelik bir hidrojen gazı açığa çıkıyor normal şartlar altında. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört yazamaz mıyım arkadaşlar? Tabii ki. O zaman N eşittir altı nokta yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört yazarsam bak ne oluyor buradan? sıfır nokta üç mol geliyor hidrojen.
Arkadaşlar bak demek ki biz burada sıfır nokta üç mollük bir hidrojen elde etmiş oluyoruz. Peki bu nereden geliyor? Alüminyumdan geliyor. Bakın bakın bir buçuğa karşılık sıfır nokta üç. Hatta bak şöyle de yazalım isterseniz, göremezsiniz. Bak bunun önünde karşı sayısı bir. O zaman per bir mol alüminyumdan aslında bir buçuk mol hidrojen gazı açığa çıkar. Kat sayılara göre bakıyoruz. bire bir buçuk. Peki sıfır nokta üç mol hidrojen açığa çıkabilmesi için acaba e, kaç mol alüminyum vardı? Bakın o zaman bire bir buçuk. Bunun ne olması lazım bu durumda? sıfır nokta iki mol alüminyum olması lazım. Demek ki senin elindeki alüminyumun e, molü sıfır nokta iki molmuş. Bunu da buradan tespit edebiliyoruz. Pekala. E, bu sıfır nokta iki mol ama kaç gram? Çünkü bize başlangıç kütlesini vermiş ve civanın yüzdesini soruyor. Kütleci yüzdesini soruyor. Eğer alüminyum kütlesini bulursak geri kalan da civanın kütlesidir. Buradan yola çıkacağız yani. Çünkü zaten biz saf olan alüminyum kütlesini biliyoruz, molünü biliyoruz. O zaman N eşittir M bölü M A olduğuna göre zaten e, alüminyum kütlesi ne olur diye bakarsanız alüminyum kütlesi arkadaşlar molle M A'sının çarpımı olmuş oluyor. O zaman kaç mol bulduk bakın bunu? sıfır nokta iki mol bulduk. M A'sı kaç arkadaşlar? yirmi yedi. iki ile yirmi yediyi çarpsak elli dört ama o zaman beş nokta dört gram olur. Yani beş nokta dört gram arkadaşlar elimizde alüminyum var. Yani baktığında elimde alüminyum ve civa toplamı kaç gramdı? on beş gramdı ya. on beş gramın beş nokta dört gramı alüminyum ise geriye kaç gram kalıyor arkadaşlar? Tabii ki dokuz nokta altı gram dediğinizi duyar gibiyim değil mi? Evet, bu şekilde bunu söyleriz. Peki bize bunun yüzdesini sormuş. Yani civa yüzdesini sormuş. Hemen ne yaparız arkadaşlar? Şimdi on beş gramlık bir bileşikte, bir karışımda on beş gramlık bir karışımın aslında dokuz nokta altı gramı civa ise o zaman yüzde nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın oran orantı yapacaksınız. Burası matematik artık. Buradan da arkadaşlar yaparsanız ki nereye yapalım? Şurası biraz sıkıştı ama şuraya yapalım. Ee, arkadaşlar bak yüzde doksan altı çarpıyoruz. dokuz yüz altmış. dokuz yüz altmış eşittir on beş çarpı x desek şuraya bakın. O zaman e, dokuz yüz altmış on beşe bölersek cevap da altmış dört gelecektir. Burası matematik artık. Burayı siz zaten kendiniz çok rahat yaparsınız. Evet, bu şekilde saflık problemlerini bitirmiş olduk ve ne yaptık? Verim problemlerine geçiyoruz. Şimdi verim. Hani biz daha önce görmüştük. Tam verimli diyorduk, yüzde yüz verimli diyorduk. Onda ne oluyordu? Girenlerdeki maddelerden en az biri bitecekti arkadaşlar. İşte en az birinin bittiği tepkimelere biz yüzde yüz verimli tepkimeler ya da arkadaşlar tam verimli tepkimeler diyoruz. Eğer ikisi de biterse, yani ikisi de biterse, yani hepsi biterse diyelim. İkisi de biterse o zaman ne diyoruz? E, gene yüzde yüz verimli tabii ki. Hani en az biri bitmesi lazım. Zaten yüzde yüz verimlidir de aynı zamanda bir şey daha diyoruz arkadaşlar. Artansız tepkimeler diyoruz. Artansız. Evet, artansız tepkimede buna bu şekilde söyleriz. Evet, şimdi bakalım. Burada bir yorumlayalım arkadaşlar. Bir denklem vermişiz burada. N iki ile hidrojen gazı amonya oluşmuş. Bakın başlangıç hiç daha yoktur. Şimdi bunlar tepkimeye girecek. bire üç. Bakın bire üç. Görüyor musunuz? O zaman, o zaman buradan iki mol gittiğinde buradan kaç mol gidecek? birden iki giderse üçten altı gider. ikiden ne oluşur? ikiden de dört oluşur. O zaman son durumda burada hiç kalmaz artık e, azot gazımız. Burada iki mollük madde artar arkadaşlar. Bu da e, dört mollük madde oluşturur. Şimdi bak ben bu tepkimeyi nasıl yorumladım yalnız? Bu tepkime şu anda arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama yüzde yüz verimli tepkime. Neden? Çünkü yüzde yüz verimli olarak biz ne elde ettik? E, bakın bitirdik çünkü azot gazını. Birini bitirdik ve bu durumda dört mollük amonyak oluşturduk. Mesela şimdi yüzde yüz verimli böyleyse mesela yüzde elli verimli olsaydı o zaman iki mol elde ederdim. Ya mesela bu şekilde oranlayacağız. yüzde yüz verimli şu kadarsa atıyorum yüzde otuz verimde kaç verim gibi, kaç madde gibi, kaç mol madde gibi bu şekilde biz bunları oranlayarak çözeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu yüzde yüz verimli. Şimdi bakalım soru çözerek daha iyi algılayacağımızı düşünüyorum. Şimdi elimde ne var? Safsızlık içermeyen, bakın saf değil yani hepsi demek ki elimde orijinal alüminyum, saf hepsi yüz sekiz gram, safsızlık hiç yok. Ve elimde bir tepkime var. Bu tepkime ben buraya daha yazayım isterseniz. Bakın bu arada bu tepkime de özel bir tepkimedir. Alüminyum e, amfoter maddedir. Amfoter maddeler hem asitle hem de bazı tepkimeye girebilir ve hidrojen gazı açığa çıkartabilirler arkadaşlar. Bunu e, gene dedim ya ikinci dönemki e, asit baz kısmında size anlatacağız. Evet, şimdi burada bunu verdikten sonra bakın şimdi ne diyor bize burada? yüz sekiz gram arkadaşlar alüminyum var. Şimdi ben bu tepkimeyi tam verimli düşünsem mesela yüz sekiz gram alüminyum diye düşünsek e, N eşittir M bölü M A ya, alüminyum mol sayısı ne olur? Kütlesi yüz sekiz, M A'sı da alüminyumun yirmi yediymiş. O zaman bak ne olur? dört mol olur. Demek ki yüz sekiz gram aslında dört mol demektir. Şimdi hani başlangıç, tepkime, sonuç. Eğer yeteri miktarda potasyum hidroksit varsa ki öyle bir şey yani kısıtlayan bir şey yok. Şimdi mesela yüzde yüz verimliymiş gibi yorumlayalım. Eğer buradan dört mol giderse bakın hidrojene göre bize vermiş. Bakın bire bir buçuk, bakın üç bölü iki bir buçuk. O zaman buradan başlangıç hiç yokken dört mol buradan giderse ne olur? dörde altı olmaz mı? Yani o zaman son durumda aslında altı mol hidrojen gazı olurdu. Ama ne zaman? yüzde yüz verimle. yüzde yüz verimle altı mol E, olurdu. Peki sende ne var? Bakın altı gram hidrojen gazı var. Peki altı gram hidrojen gazı kaç mol acaba? Bakalım. N eşittir M bölü M A arkadaşlar. E tabi hidrojenin mol sayısı ne olur? altı bölü hidrojenin M A'sı iki olduğuna göre üç mol. He, eğer sen bunu o zaman demek ki yüzde yüz verimle halletseydin bu tepkimeyi arkadaşlar e, altı mol hidrojen elde edecektin. Evet. Ama sen ne elde ettin? üç mol hidrojen elde ettin. O zaman verimin kaçtır senin? Bakın altıda üç, yüzde ne olur? elli olur. Yani demek ki şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Bakın demek ki buradan üç mol, yani bakın dört mol gitmemiş de demek ki buradan. Ee, buradan demek ki iki mol gitmiş.
Ee, arkadaşlar hani birden iki giderse üç bölü ikiden de üç oluşur. Hani dördün yarısı gitmiş. iki molde madde demek ki artmış. Arttı diyebiliriz. Yani tepkimeye girmemiş, girememiş arkadaşlar. Ee, bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Tepkimin orijinali de bu şekilde olduğunu söyleyelim. Evet. Ee, son bir sorumuz daha var. Onu da yapalım arkadaşlar. Elimizde bir tepkime var. Amonyağın karbondioksitle tepkimesinde üre ve su açığa çıkıyor görüyorsunuz ki. Hatta bu tepkimeyi şuraya ben yazayım tekrardan. Bu tepkimeyi üzerine çünkü ko- konuşacağız galiba. Evet. Şimdi e, arkadaşlar tepkimeyi siz de böyle temiz bir yere yazın bence. Çünkü tepkimeyi e, böyle dar alanlara yazılınca siz onu yorumlamayabilirsiniz iyi bir şekilde. Yani rahat bir şekilde yorumlayamayabilirsiniz. Yani rahat rahat yapın arkadaşlar. Alan boşlukları değerlendirin bence. Şimdi yüz yetmiş gram amonyak. Ee, şimdi amonyağın molünü hemen bulalım. Amonyağın molü ne olur arkadaşlar? Hemen tabii kütlesi yüz yetmiş. yüz yetmişi neye böleceğim? on yediye böleceğim. M A'sı çünkü azot on dört, hidrojen üç tane var. on dört artı üç kere birden ne oluyor? on yedi oluyor. Demek ki başlangıçta on mol elimde bu maddeden var. Tamam, görüyorsunuz ki. Peki e, buradan da yüz yetmiş altı gram karbondioksit vermiş. Karbondioksitin hemen molünü bulalım. Başlangıç molünü bulalım. Arkadaşlar başlangıçta istediği kadar madde almakta özgür. O konuda yani siz takılmayın ona. Yani istediği kadar kütle alabilir başlangıçta. Karbondioksitin molü ne oluyor bu durumda arkadaşlar? yüz yetmiş altı M A'sı kaç? Bir karbon on iki ama iki çarpı oksijen on altı. E, yüz yetmiş altıyı o zaman e, kırk dörde bölersem dört mol. Demek ki başlangıçta da dört mol karbondioksit almışlar. Daha buradan hiç yok. Şimdi bu tepkime eğer tam verimli olsa ne olurdu? Bakın hep öyle yaparsınız verim sorularında. Başlangıç, tepkime, sonuç yaparsınız. Şimdi e, arkadaşlar ikiye bir, o zaman buradan on gittiğinde buradan beş gitmesi lazım. He, demek ki burada on gidemiyor zaten. ona beş olması lazım. O zaman bakın ne olur? Buradan dört giderse buradan da sekiz gider değil mi? Ve buradan ne oluşur? Buradan e, dört oluşur. Çünkü bire dört. E, bire dört oluşuyor bakın. Bir katsayısı var bakın. bir katsayısına dört, bir katsayısına dört, bir katsayısına dört, iki katsayısına sekiz değişim. O zaman burada iki mol artardı. Evet. E, burada hiç kalmazdı. Burada dört mol oluşurdu. Ee, ve buradan da dört mol oluşurdu gene görüyorsunuz ki. Ama şimdi şu anda bu tepkime ne? Bu tepkime bakın e, artanın yani bir tane maddenin bittiği bir tepkime. O zaman bu tepkime zaten yüzde yüz verimli bir tepkime olmuş oldu. Değil mi? yüzde yüz verimli bu şekilde oluyor. Ama diyor ki bize bakın yüz yirmi gram üre elde ediyorum ben. Ha, yüz yirmi gram üre kaç mol acaba diye bakalım. Normalde bak üre ben dört mol elde ettim. Eğer yüz yirmi gramı dört mol ise tepkime yüzde yüz verimi demektir. Şimdi arkadaşlar N eşittir M bölü M A'dan hemen düşünelim. Ürenin mol sayısı ne oluyor? Ürenin mol sayısı yüz yirmi bölü M A'sı kaç bakalım maddenin arkadaşlar? Ee, arkadaşlar e, azot on yedi, e, on dokuz, otuz sekiz, altmış geliyor tam da bakın. Görüyorsunuz altmış geliyor. Evet, o zaman demek ki burada, burada baktığınız zaman e, iki mol. Demek ki ben ne elde ettim? iki mol üre elde ettim.
He, ama dört mol oluşsaydı yüzde yüz verimliydi. O zaman ne yaparız şimdi arkadaşlar? Hemen şöyle yaparız. Demek ki yüzde yüz verimli olsaydı ben dört mol üre elde edecektim. Eğer iki mol üre elde edebiliyorsam yüzde kaç verimlidir? Yüzde demek ki elli verimlidir. O zaman arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Buradan sekiz mol gitmez. Buradan kaç mol gider? Hepsinin yarısı kadar değişir. O zaman bakın buradan sekiz gitmez. Buradan dört gider. Buradan dört gitmez. Yarısı kadar iki mol gider. yüzde elli. Buradan dört oluşmaz. iki mol oluşur. Buradan da iki mol oluşur. O zaman bakın buradan aslında iki mol değil on eksi dörtten altı mol artar. Ve buradan da iki mol artar görüyorsunuz ki yani tepkime tam verimli olmadı. Yani ikisinden de maddelerden artmış oldu. Buradan da dört değil iki, dört değil iki mol oluştu diye düşünebiliriz. Pekala şimdi tepkime verimi yüzde ellidir. Evet doğru. otuz altı gram su oluştu. E zaten iki mol su oluştu. Suyun mol sayısı arkadaşlar iki olduğuna göre suyun M A'sı kaç? Tabii ki arkadaşlar N eşittir M bölü M A'dan. iki eşittir M bölü M A'sı on sekiz arkadaşlar. Hidrojen bir, oksijen on altı, on sekiz gelir. Bakın otuz altı gram oluştu. Tepkime artansız mı gerçekleşti? Hayır arkadaşlar. Öyle olsaydı yüzde yüz verimli gerçekleşecekti. O zaman cevap da burada Denizli oluyor. Arkadaşlar bakın kimyasal hesaplamalar konusunda bu şekilde bitirmiş olduk. E, tabii ki bu konu arkadaşlar yani ben her e, mantıkla soru çözdüm baktığınız zaman ama ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok kalıcı kalacaktır. Kendi e, yani kalıcı olacaktır size bu konular. E, o yüzden ne kadar böyle elinizde soru bankası varsa, işte M E B'in kitabı varsa veya işte ne varsa arkadaşlar çözün, gayret edin. E, çünkü bu süreci iyi değerlendirmek lazım. E, benim size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki ünitede görüşünceye kadar hoşça kalın diliyorum.